Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır biriktirdiğim kutular var. Yani uzun zamandır derken çok yok da işte biriktirmiştim, onları açacağız. Aslında aslında yok, daha fazla biriktireceğim. Hadi gidelim. Bu videoyu çok uzatmayı düşünmüyorum. Bir süre sonra kapatacağım. Çünkü artık evime geri dönüyorum. Bu videoları da zaten eve gelince atabilirim. Burada internet yok. Annemin telefonuna Brawl Stars'ı indirdim. Oradan hesabımı girdim. Yapıyorum. Hmm, o biraz kötü oldu. Devam ediyoruz. Bu video yirmi dakikayı geçmez, öyle diyeyim size. Devam ediyoruz. He doğru, ben <laughs> sesleri açmayı unutmuşum, bari biraz açayım. Şu an sesinin gelebiliyor olması lazım mantıken. Ben karakter değilim. Hı, uğraşamayacağım. Tamam. Hmm, keşke buraya gelmeseydim. Bu beni tekler. Hemen biz şuradan kaçayım en iyisi. Birisine vursam çok mutlu olacağım. İyi, benim ultim doldu. Ultim doluyor. Sağ ol.
Ha. O biraz kötü oldu. Birazdan iki dakika. Arkadaşlar geldim. Kaybetmişim. Tekrar oynayacağım. O görevleri yapmaya çalışacağım. Öyle sürecek yani. Hareket ederek. Hmm, Edgar'a karşı pek şansım yok bence. Okey. Ya. Şurada beklerim ben sabaha kadar. Umurumda olmaz. Şurada bir şey var bakın şu tarafta. Baz geliyor. Onu atsam ne olur? Öleceğim. Neyse devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Öleceğim. İyi ben şuradan şöyle ulti doldururum. Kesin öleceğim.
Bir şansım var gibi. Bir şansım var gibi. Korkuyorum gitmeye ya. Şimdi gidip de rezil olmak istemiyorum. Neyse, takım yok artık. Nerede la bu? Ne, öldüm. Olsun. Ben bunu yapmak istemiştim. Sıkıntı bende. Okey. Çıkalım. Belki tam olmuştur diyeceğim de yok. Bunları yarın açacağım. Bakın başka hesaplaşma görevi. İki tane iki kez kazanma görevi var. Bir de yüz bin hasar verme var. Bakacağız. Hayır. İntikamımı aldı. Devam. Hmm. Tamam. Ee, hayır. İnternetim çok kötü. Heh. Tamam, ikisini de aldım. Sıkıntı yok. Buradan ben seninle uğraşırım ki.
İyi. Gel Rosa, ikinci Rosa. Sizden ben şöyle ulti kasayım biraz. Aa, sağ olasın abi. Gel gel, sıkıntı yok ya. Daha kasarım ben. Attığım yerden bir tane de adam çıkar. Yes. Aman öleceğim gibi. Uğraşamayacağım. Neyse. Yedinci mi oldum? Altıncı olmam gerekmiyor muydu ya? Neyse, diyebileceğim bir şey yok. Devam ediyoruz. Ee, oyun biraz fazla kasıyor gibi. Ve bu beni tekler gibi geldi. Evet, tekler. Net tekler. Hı hı. Bir bakayım bir vuruş ne kadar vuruyor. Oo. Üç vuruş aynı anda değerse teklerde. Hı, katlamam. Spike mı? Kiminle kaldım? Spike'la kaldım. Galiba. Evet. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Selamun aleyküm. Evet, çok güzel de selam verdi sağ olsun. Son bir tur. Sonra da kapatacağım. Diğer videoda cezalı bir şey yapacağım. Neyle ilgili? Oo, kesin anladınız. Olmadı bu. Anladıysanız sıkıntı, anlamadıysanız okey. Sayı sayarım. Matematik. Ay. Neydi? Sayı sayarım. Matematik. Aa! Matematik oyuncaklarım. Bugün bayram diyesim geliyor. Hep bir şarkı söyleyesim geliyor. Ama hiç böyle bir şey diyeceğim aklıma gelmezdi hiçbir zaman. Telif yiyeceğim diye söylememeye çalışacağım.
Hı. Ya üstüme atlama da başka ne yaparsan yap. Ah. Hayır. Tabii canım, ne güzel. Uf. yirmi dakikayı geçmeyecek dedik. O zaman şimdi devam edelim. Bir tur daha girdim. Son hepsi için çok az kaldı. Hadi bakalım. Kazanıp birazcık hasar verirsem olacak. Ne hocam? <laughs> Sağ olun. Bedava yük. Kim istemez? Hı. Bundan iyi istemem ama. Hop hop hop. Şuradan ulti kasalım. Sağ olasın Nani. Çok iyi kastırttın. Hayır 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 hayır. Hiç uğraşamam. Piper'la. Bekleyeceğiz. Bekleyelim, bekleyelim. Bir açıldı. Kim var kim yok kontrol. <coughs> Hmm. Orada birisi var mı? Yok. Üçüncü olmam lazım ya da ikinci veya birinci. Onun için bayağı bekleyeceğim. Burada zaten adamlara hiç hasar vermedim. Birisine acilen hasar vermem lazım. Şuna ha, sağlam hasar verirsem. Dur. Kendi sana sağlam hasar vermek istiyorum. Sana. Takım oldular. Kötü. Kötü oldu. Sayı sayalım. Ama oyuncaklarım.
Sayı sayalım. Matbaada oyuncaklarım. Cevap yapalım. İşte bu kadar bitti. Video bu kadardı. Bye.